O bir videosunda Namaz Nedir isimli, orada da diyor işte namaz ve ezan Kur'an'da yok. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cuma. Burada bu ayeti bir daha tekrarlayacağım bu videoda. Çünkü diyor yok ve bu Cuma suresinde 9. ayette burada zikrediyor Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi belki ona diyer ki eğer namaza çağırsalar bilmem ne etseler, hayır hayır hayır, bizim namaza çağırma tarzımız ezanladır. Yani bunu sen Müslüman değilsin, inanmıyorsun ama git herhangi bir Müslüman ülkesine veya eski zamanlarına dönersen orada bilirsin ezan okunduğunu, o namaza bir çağırmaktır. Ve burada da aynı öyle geçiyor. Ondan sonra işte diyor ki namaz dinin direğiymiş. Nasıl direğiymiş? Bizim için namaz dinin direğidir. Senin için değilse şey değil. Yani bizim için pek önemli değil. O senin fikrin. Bir de diyor Kur'an'da diyor ki namazı dost doğru kıl, sadaka verin. Namazı dost doğru kılın ve sadaka verin. Bak burada da yalan söyledin. Neden? Çünkü aldığın kaynaklara şey ederek. Tabii ki sen yalan söylüyorsun. Neden yalan söylüyorsun? Çünkü sen kaynaktan öyle alıyorsun. Taberi'den, Kurtubi'den dediğim gibi Sünni kardeşlerimizin şeylerinden alıyorsun. وَاَقِمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. Dost doğru demiyor. Namazını kıl, zekatını ver diyor. Her neyse bu pek şey değil. Burada diyor namaz nedir? Videonun başında diyor salat, salli, salavat. Bak üçü de yanlış. Üçü de yani Arapçası olmadığı buradan belli. Zaten Arapçası yok. Zaten adam da demiyor benim Arapçam var. Doğru ama hani biliyorum ne? Hiçbir bilgisi yok. İnsan mesela bir şeyi eleştirirken Kur'an-ı Kerim'i en azından yani bir bilgisi olur. Bu Arapça nedir? İşte dediğim gibi salat, salli, salavat. Bakın bunlar yanlış ve bu da bir Yakup Deniz'in başka bir yalanlarındandır. Bu adam elinden geldiği kadar yani Kur'an-ı Kerim'de kendisi anlamıyor. Tutuyor işte bizim inanmadığımız, biz Şia olarak inanmadığımız bir şeyden alıyor ve ben de bakıyorum videolarına, yalanlarını ortaya çıkarıyorum. Ve